Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi yani şeyle çifte benlikle oyun oynayacağız arkadaşlar. Bundan sonra Spider-Man'den bir bölüm olacak tabi. Neyse biz oyunumuza girelim. İçerik mağazasına ne gelmiş bir bakalım. Böyle bir tane ablamız gelmiş. Bu abi abla ne? Bence kazma alınır ama abla bence alınmaz. Neyse. Bunlar gelmiş. Ondan sonra X23 hala duruyor. Yani böyle çeşitli, yani maalesef pek çok değişiklik gelmemiş arkadaşlar. <clears throat> Neyse biz oyunumuza bakalım. Burada arkadaşlar ben She-Hulk'un finalini izledim. Bir baktım inanamadım. She-Hulk'ın finalinde Kevin Feige diye bir tane adam göründü. O da ne bir robotmuş. Yani robotmuş. Yani Disney Plus'tan girip oradan çıkıyor. Allah Allah. Yani kız aslında yolculuk ediyor filmden filme. Neyse, konumuz onunla alakalı değil. Neyse arkadaşlar. Allah Allah. Zaten başım şişti bugün. Arkadaşlar görüyor musunuz bu kostümü? Havalı, havalı, havalı gibi bakıyoruz etrafa. Burada arkadaşlar ben emote'u alamadım. Onu bir sonraki video, diğer videolarda yaparız. Yani evet efendim. Neyse. Maceramızı nerede başlayalım? Siz karar verin. Bence Kromlu Kavşak'tan başlayalım. Öyle düşünüyorum abi. Yani öyle. Neyse şimdi biz oyunumuza girelim. Abi burada alın buradalar. Allah selamun aleyküm ve servatı bile hocam. Ben geldim. Selamünaleyküm kromlu kavşak. Kromlu kavşaksın da ama neyse. Kavşaklara yer var burada. Ama yine de olsun. Bizim kavşaklığımız kavşaktır. Abi neden adam geliyor? Kaç. Abi, anahtarım yok ki. Arkadaşlar bir düşün. Aha silah. Ve bir adam çıktı. Ay.
Oo. <laughs> Ver bakalım. Yok, bir şey vermedim. Olsun. Oh, iç kuzum iç, afiyet bal şeker olsun. Ben de bunların içmelerine karışıyorum neyse. Allah Allah. Aa, orada bir mini bir fare mi gördüm? Hoppala, öldüm canım. Orada bir tane uynayı gördüm. Onu alacağım arkadaşlar. İnşallah avlayabilirsem. Allah Allah. Kardeş bak. Havalı karışmıyor he. Bak ben de hava böyledir. Bak görüyor musun? Arkadaşlar ben de her zaman hava gibidir ya, öyle denilebilir. Neyse. İlerideki videolarda Kevin 5 kombini yapacağım arkadaşlar. Aa, selamun aleyküm. Kardeşim. Oha yani. Taramak alaka mı? Bak koskoca bu skin'i almışsın. Oo. Bak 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 bak. Ben orada mıyım? Aa, sefer sadece al şunu. Nasıl ama arkadaşlar, yakıyorum bu ortalığı. Hadi herkes Burak Burak diye seslensin. Yani Hum Lord diye seslensin. Neyse. O bir tane daha adam var burada. Yok. Adam yokmuş, sadece bot. Niye NPC'ymiş, boş ver. Allah, selamünaleyküm abi. Pardon abla. Portatif sığınağı almayacağım abla. Çünkü ben de... O ne la? Ha. Abla bana sevgi gösterdi. Sen de benim canımsın abla. Abla ne yapıyorsun ya? Allah Allah, korkutuyorsun beni ha. Neyse başka bir yere gidelim arkadaşlar. Çok iyiyiz bugün. Vallahi bize kaptık. Burası arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Yani bence Fortnite bu işle daha iyi nişan alıyor. Zaten biliyorsunuz. Neyse. Aha sulattan. Adam mı var orada? Geliyorum kardeşim, şekerim benim.
Allah abla nasıl? Abla sen valla kötü oynuyorsun ya. Nasıl oynuyorsun? Allah Allah. Bak abla dedin iyi oynar, eğimli oynar. Ama bu biraz şeyleri önemsemiyor. Yani vurmaları önemsemiyor. Neyse arkadaşlar. Çok iyiyiz valla. O 7 kilimiz olmuş. Ne ara ya? Ne ara 7 kilimiz oldu arkadaşlar, söyler misiniz? Ben bir kulağımla duyayım da efendim. Neyse. Oh, manzara gibi siyah ya. Burada şey Allah adam ooo şekerim. Orada ne arıyorsun? Benimle gel, benimle. Geliyorum bir şekerim, geliyorum. Sen biraz daha bekle. Abim oradan geliyor. Aldı Allah bismillah diyerek. Şokumuzu katarak. <laughs> Abi nasıl olmamaya? 8 kilometre var. Ya kardeşim. Karışma ya. Oğlum bunlar ne kadar bot ya, iyi adamlar gelsin biraz. Yani orta adamlar gelsin. Abi efsane pompalımız oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Çok iyiyim bugün. <clears throat> Şunları da al. Allah Allah balık çık. Allah Allah ya şark. Allah Allah. Neyse. Oho ho ho abi ne kadar da çok olta var ya, sen ne kadar çok olta yedin ya. Allah Allah. Köpek balığı çok olta yemiş arkadaşlar. Tabi adı zaten biraz tuhaf. Neyse arkadaşlar. Hop bildik. Ben benzinle katıyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi. Aferin. Biz böyle gidelim. <clears throat> Oğlum 9 kilo arkadaşlar. Woohoo! Abim. Çok iyiyim.
Burada arkadaşlar bu kostümün emotunu yapınca kız haline dönüşüyor ve kız haline dönüştükten sonra ikinci tarzları açılıyor. Yani öyle çok değişik bir kostüm arkadaşlar. Allah Allah. Paralel şoku. Paralel şoku veriyorum arkadaşlar. Bakın ben bir sıvıyım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Ben sıvıyım şu an görüyorsunuz. Oo! Ha geliyorum bebeğim. Geliyorum oradan. Allah. Yeni şeyimiz geldi. Trambolini bunu alırız. Hop be. Geliyor musun? Sen burada duracağım arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi? Ben mantığın tekiyim. Gitsin arkadaşlar. Yap. Oo. Oğlum üst kattan görebiliyorum seni. Yalan söyleme neyse. Arkadaşlar adama doğru gidiyorum. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Kardeş gelebilir misin? Kaçamayacak arkadaşlar. Ben çok vurdum ona. Allah Allah. Adam nerede arkadaşlar? Söyler misiniz? O. Abi. Kim sıkıyor bak bizim abine? Aa, çok iyi fark ediyorum seni. Arkadaşlar bu amcamız üst katta. Anlayamıyorum üst katta ya orada. Şimdi ona nasıl giriyorum? İzleyin de görün abi. Şöyle. Ha. <laughs> Ya kardeşim ya sende akıl beyin yok mu ya? Böyle. Oo efendim ben böyle. Oo reis.
Reis sende akıl beyin yok mu? Bende beyin var Allah aşkına. Oğlum sende 6. sezon Battle Pass'i var ya. Ama iyi oynayamıyor arkadaşlar. Aa, kurallaşmış arkadaşlar bu. Oo, şimdi fark ediyorum. Neyse şimdi biz Keyif Kore'ye mi gidelim? Nereye gideceksek gidelim arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Krallarımızın tacını duyuralım. Efendim. Şu anda çok iyi bir challenge yap. Challenge mı? Çok iyi bir yardırmıyor muyum yani arkadaşlar? Çok iyi yardımım şu an. Selamun aleyküm. Şunları al. Oh! <laughs> 10 kişi kalmış. Ölmeyecekler bizim ya. 10 kilim olmuş arkadaşlar. Ne ara oldu ben bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Oh! <laughs> Ya kardeşim ya sende beyin yok mu? Ben vurulamıyorum ha. Hadi. Aralarda bir yerlerde bence. Şimdi abiniz ne yapıyor? Buraya bir trambolin koyuyor. Adamın nerede olduğunu gayet iyi biliyor arkadaşlar. Adamın nerede olduğunu ben böyle bilirim. Aa, sen orada mısın kardeşim? Bak sana hiç yakışmıyor. Korkaklık sana hiç yakışmıyor reis. Burası bir şey. Oho. Arkadaşlar bu çocuk nerede? Oy. Of. Çok vurdum reis. Abi bu ne biçim vuruyor? Ben tam bunu istememiştim. Uy! What? Abi ben çık. Abi hile. Bir dakika abi arkadaşlar. Bu hile. Beni nasıl sıktı? Bana nasıl sıktı ya? Ha, ne oldu? O bunda bu adamda şey var arkadaşlar. Green var. Bu demek ki savaş biletini önceden level'ını fulllemiş. Neyse. Umurumuzda değil arkadaşlar. İyi savaştık. Bence de değdi. Ama iyi değdi arkadaşlar. Orada yani adamları nasıl savaştım? Adamlara nasıl savaştım? Şu anda kesinlikle 11 kilim vardır diyebiliyorum.
Ama arkadaşlar Kaptan Marvel'a nasıl koydum? Ha, nasıl koydum arkadaşlar? Çok güzel koymadım mı Kaptan Marvel'a? Var ya, birilerine sataşırsa böyle olur yani. Ama orada benim canım azdı. Ama ben o şeyi alabildim ama o hileydi arkadaşlar. Neyse. Galiba bu kadar. Az kalmış. Burada az kalmış arkadaşlar bu güveni almamıza. Eğer diğer videolar yani açabilirsem belki ikinci video ya da üçüncü videoda bunu şey yapar, bunun videosunu çekerim arkadaşlar. Yani yollarım arkadaşlar. Neyse bence bugünlük bu kadar yeter. Çünkü çok iyi oynadık arkadaşlar. Tahmin edin, çok iyi oynadım. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye. Burada Spider-Man videosunda görüşmek üzere.